Değerli izleyenler, Çak Film'in takdim edildiği canlı pul başladı. Vüsa Ali Hanım ve Vefa Hanım'a ben 20 manat pul kazandırdım. Fahredilen pul kazandırdığıma göre. Ve Çak Film'in takdim edildiği canlı pul artık efirde. Artık efirde. Hey, hey, hey. Hey benim görüyor Selamünaleyküm. aleyküm. Pul paylaşmak için küçelere çıktık. Sponsorum bana 5 bin manat pul verdi e, Canlı Pul Space TV'de haftanın her günü sizinle yarışmak imkanına sahibim. Selamun Aleyküm. E, buranın işletmecisi sen sen mi? Yok değilim ben müzisyenim. Burada. Sen müzisyensin. Ben, Vallahi ben. mı? Ben. Gitarın hani neyin hani? Gitarım orada. gittik gitarda şarkı okumak. Bunu işleyebilirsen mi? Yo, onu işleyebilmeler. Hani bu mu? Görset bakayım bir bana. Bunu da bağla. Değerli izleyenler, canlı pula Rejistörüm ne kadar aidatı var ya da yok bilmiyorum ama ben buna kulak asmak istiyorum. Mesat görüşsüz Ne yala ne yala Se. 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 Ses çıkır mı? Ee, Space TV'nin takdim elediği, Çark filmin takdim elediği canlı pulu verilişinin her an herkes iştirakçısı olabilir. Menden 500 manata kimi pul kazanabilirsiniz. Canlı pul başladı. Bu saatten sonra gönüller kırılmaz Aynı saatten sonra yalancı, yalancı Sana kimse inanma. Beni sevemedin ya, şu bilimi bir sanamadın ya O zaman hayırlısı olsun hakkınıza Bırak durma iki medeni insanız biz Bu kadar olsun farkımız da Beni sevemedin ya Şu belimi bir saramadın ya O zaman hayırlısı Olsun hakkımız Burada durma Sen okuyabilir Ama Kapıyı vurma İki medeni insanız biz Bu kadar olsun farkımız da oh. Güzel, ben. Değerli izleyenler, Örmeli tamaşıcılar, Menop aracınız İlhan Özbay. Space TV'de Car filmin takdir edildiği canlı pul devam ediyor. Rejisörüm Efkan Bey, rejisör asistanım Sevda Hanım, Elçin Bey, Mirza Bey ve Mehdi Bey'le beraber Barış. Barış Bey oldu, düzdü. Barış düzlüğü. Bey, kulak astım. Evet. Yakışırsan ama, menden yakışır da Düzdü, düzdü. Çok ben güzel okudum. Ben, ben, ben. ben okudum. Ben. Teşekkür ederim. Ben Sağ ol. Ben. düşenlerle yarışacağım Mehdi. Yukarıyı çek bakayım. Liften kiminle düşse onlarla yarışacağım. Selamünaleyküm. Değerli izleyenler, hürmetli amaçlar, Canlı pul devam eder indimen e, özüme iştirakçı tapacağım beyakları e, odulan 20 manat e, Hele ki yüreğim dedi e, Birazdan yine pul vermek için özüme iştirakta aktarırım e, Silahları mısınız siz benim? Mehdi Mehdi kiminle yarışak? ha Kiminle yarışacak Kiminle? Kiminle? Selamünaleyküm Necisiniz? Teşekkürler Canlı pul

Maşallah. Ben size kısa ve konkret sual vereceğim. Ver. Siz düzgün cevaplasanız, benden menden her bir sualı başına 5 manat pul alacaksınız. Oy, ben o boyda Oy, pulu yiyiştirebilmelerim. Oy, Can olacağım. ha, bir tane de, bir tane de, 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 de. de, böyle bir... Ha. Şimdi ben bir tane söz diyeceğim, ona bir beste eylemek Sen lazım. Sen bir tane söz diyeceksin, ben sana iki tane cevap vereceğim. Tamam. onu bilirim. O oh, hiç, onu bilirim. Ha. Başlasın yarışmamız. Başlasın. Değerli izleyenler, yarışmamız Başladı. Benim adım İlhan'dır. Benim de adım Ruhengiz'dir. Ruhengiz Hanım. Ve birinci Meral'in birinci sualini veririm. Atalar meseline göre kimin şahidi yanında olur? Tezi evlenenin yoksa yalancının? Yalancının şahidi böğründe olur. Yalancının şahidi böğründe olur dedi ve menden bir beş manat kazandınız. <laughs> Mən altı qopartmasan, el çəkən də ölsən. Onlar mən indi sənə sual ver. Bir buyurun. Bir verin. <laughs> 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 i̇ndi birinci mərhələdə məsəl düşün. Hə. Ağrı kimi cavablasanız, mən də 25 manat pul alıb gedə bilərsiniz. Sura, sən məndən nə qədər qopardacaqsan? Vallah onu vaxt göstərəcəm. Ay, yox, sən gəl bütün şərtləri deyəsən? Elə ki, durum budur. Hele ki mən verirəm, yani, paylıyıram. Amma indiyənə gələr, məndən heç kəs bir qəpiyi qoparda bilmir, va onu bil. Sporlaşaqmı? kaytaracağım. Yok, yok. Spor zat yok. Bak ben. ya ben alırsam. Den, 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 den. Yok, şu kıskanıyor mu? kıskanmasın <laughs> sizi. Sual veririm ona, diyanın. Bitsin, kurtarsın, gelecek. Ve beş mana tuttunuz. Ha, ben artık keştim ikinci sualime. Keştim. Keştim. Sakallı Uşak hikayesinin müellifi kimdir? Celil Məmməd Quluzadə onu yazanda ola bilər ki, o uşaqlar doğrudan da saqqallı olurlarmış. Amma indiyə qalmayıb onlar. Ama var şey. ya. Allah rəhmət eləsin Celil Məmməd Quluzadəyə. O da yaxşı kişiydi. Dəli Zənər. 5 manat gitti. Oldu artık 10 manat pulu. İndi keçdim üçüncü sualı. Tez elə. Tez Bir abbası neçə kəpiydi? Bir abbası Şah Abbasın vaxtında Bir də nə Nikolayın vaxtındakı qızıl onluğa dəyər bir şey idi. İndi isə bir abbası 20 qəpiytdir. Bir abbası 20 qəpiyidir, dediniz və məndən 1 1 5 manat. Abbasidir, nə səndə heç olmasa. 5 manat al, saxla. Al, saxla. Sen bunları yık Sonra belki düşe düşmemesi var. Eli sende kalsın. Ay yani. sağ ol. Ay, ya, bunu, bunu bilen ilk insansınız ha. Cemaat ölebilir, elini alır ama. Ay canım. Onsuz da sen bana hiç kese inanmayacak. Ay Diyecekler ki kurmadı bu. Yok kurmadı değil. Vallahi birliğe karşıma çıktı. Vallahi değil. Değerli tam aşıcı Şimdi ben. bu benimle kalsın. Yakış. Kalsın kalsın. Ben sana inandım. Keştik dördüncü salem. Evet. Tipte bedenin hararetini ölçmek için istifade ettiğimiz termometrin maksimal ses. derecesine kadar 40 onda beş olmasıdır, Ondan artık olsa öleceksin. Mehdi, evet. yağın ki bilirsen. Tez ele. Ne için? 42'di. Ha e, 42 orada da ama 40 onda beş olan da uçağı ölmelisin. Sen kalma Başa düşmürsün. Sen ne, ne sen bana ne söylüyorsun? 42'di. ben de bilirim ki 42'di. ama 42 bugün Bakı'daydı. var ya. Bugün Bakı'daydı ama bende de 40 onda 5 olsa ben ölmeliyim. Sen dedin Bil ki insan değil. ha de. Vallahi çok tehlikeli insan. Çok tehlikeli insan. Beşli bana, beşli buraya. Ver, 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 ver Yok ver, beşli. Dezile, dezile ver buraya ha. Gözlemesinler, gidin siz oynayın. Gidin oynayın. Sana şu an. Gelirim, gelirim. Tamam, Ve tamam. birinci merhalenin ahırıncı sualinizi severim. Şu kızdı bana. kızdı. 45 yıl kızmamıştı, bugün kızdı bana. E, evet, bana kız kaldı. Onun herhalde yani. her herhalde 42 oldu şimdi. Allah'ım maalesef <laughs> onun herhalde 40 oldu. Ve ben size 2011. ilde dünyanın en yakışı futbolcusu mükafatına kim layık görür? Məncə o, e, deməli, Xəzər Lənkəran komandasının Lap axırıncı ehtiyatda oturan oyunçusu idi. Oyuncusu. Hə onun da adını tarixdən siliblər. Tarixdən siliblər. Siliblər, bəli. Çünki e, heç e. kəs bilməsin ki, ən yaxşı oyunçu, futbolçu o imiş. Allah Allah. Ha belə idi də. Yox. Çünki e. sən bu sualı mənə nə üçün verirsən? Çünki Türkiyədə indi yaxşı əsl futbol oynayanlar qalmadı. Hamsını tutaqladılar. Demədim ki, Türkiyə dünyanın dünyanın da. Dünyanın da. Tü, mənim üçün dünyada Türkiyə, Türk aləmində Türk futbolu da çox önəmli bir şeydir. Oldu mu? Oldu. Ona göre TL hesap öyle ki sen bu sualı bana vermedin. Şimdi sen yine 5 manat isteyeceksin. Ne orada? Ben 5 manat istemeyeceğim. Ben 6 isteyeceğim. 6 istiyorsun. Yok <laughs> vermem 6'yı <altıyı> ve sen... Bu derdi oynamak. Şükür ki sana ha. bu pulu vermeli olmadı. Ayy, ben de hiç onu almazdım da sen. Öpürem seni. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Size yakışıyor.